Miras paylaşımı hakkında bilinmeyenler. Miras paylaşımı nasıl yapılır? Miras paylaşımında yapılan yanlışlar neler? Miras paylaşımında yapılması gereken neler? Kütahya Barosu'na kayıtlı avukat Rıdvan Çakır açıkladı. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, kanalımıza abone olun. İşte konu ile ilgili haber. Toplumumuzda var olan ölüm hak miras helal yaklaşımı çerçevesinde miras paylaşımı ve bu paylaşım esnasında yaşanan sıkıntı ve sorunlar göze alınarak bu konuda bilgiler verilmesi amaçlanmaktadır. Miras hukukunda yer alan ve en önemli konulardan birisi mirasın paylaşımı ve bu paylaşım esnasında kime ne kadar pay verileceği meselesidir. Bir kimsenin ölümü veya bir kimse hakkında gayiplik kararı verilmesi durumunda söz konusu kişinin geride bıraktığı mal varlığı ve bu mal varlığının mirasçılar arasında payları oranında pay edilmesi ya da bölüştürülmesi miras paylaşımı olarak nitelendirilmektedir. Miras bırakanın ölümü ya da hakkında gayiplik kararı verilmesi durumunda mirasçılar mirasa kül halinde bir diğer ifadeyle bir bütün olarak ve yasal çerçevede hak kazanmaktadır. Mirasçılar mirasçılık kimliğine kavuşmaları neticesinde kendi aralarında yapacakları bir paylaşım sözleşmesiyle mirasın ne şekilde paylaştırılacağı meselesini serbestçe kararlaştırabilir. Yazılı olarak yapılmalı ve tüm mirasçıların katılımı sağlanmalıdır. Miras paylaşım sözleşmesine bir mirasçı dahi katılmazsa yapılan sözleşmenin geçersiz olacağı bilinmelidir. Eğer mirasçılar miras paylaşımı konusunda kendi aralarında anlaşamazlarsa miras paylaştırma davası açarak mirasın paylaştırılmasını sağlayabilirler. Mirasın paylaştırılmasını isteyen her mirasçı paylaştırma davası açabilir. Açılacak miras paylaştırma davasının tüm mirasçılara karşı açılması gerekmektedir. Miras paylaşımının doğru ve hakkaniyetli bir şekilde yapılabilmesi gerekir. Bunun için de öncelikle kimlerin mirasçı olduğu, mirasçıların miras paylarının oranları ve miras hakları doğru bir şekilde tespit edilmelidir. Miras hukuku açısından iki türlü mirasçı vardır. Bunlar yasal mirasçılar ve atanmış mirasçılardır. Yasal mirasçılar, miras bırakan kimsenin kendisine iradesine bağlı olmayan ve kanunda mirasçı olarak sayılan kan hısımları, evlatlık kimseler, altsoy ve sağ olan eştir. Atanmış mirasçılar kavramı miras bırakanın özgür iradesiyle vasiyetname yoluyla mirasının bir kısmını veya tamamının bıraktığı kimseler için kullanılır. Türk hukukunda kanunda belirtilen yasal mirasçılar derece sistemine göre başka bir ifadeyle zümre esasına göre belirlenir. Bu derece sistemi 3 dereceden oluşmaktadır. Miras paylaşımında yasal mirasçı olabilmek için bu 3 dereceden birinde yer almak gerekir. Bir derecede mirasçının olması durumunda sonra gelen derece yer alan kişiler mirasçı olamazlar. Dolayısıyla eğer birinci derecede hiç yasal mirasçı yoksa miras ikinci derecedeki mirasçılara, ikinci derecede de hiç mirasçı yoksa üçüncü derecedeki mirasçılara geçer. Bununla birlikte sağ kalan eş de bu kimselerle birlikte mirasçı olur ve payı da dereceye göre değişkenlik göstermektedir. Avukat Rıdvan Çakır.